Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü ey aziz kardeşlerim. Şimdi söyleyeceklerimi inanın Rabbim zaten yaşadıklarımı biliyor. Birçok insan da biliyor, şahitler, susan şahitler de biliyor. 16 Temmuz 2020 günü Polatlı'da Gökhan Kuruyemiş Bayi'inde SMA'lı çocuklar ve lösemili çocuklar için ve de kendimin oğlumun hastanedeki beyin tedavisi için Yüce Rabbime yatsı namazından sonra yardım isteyip ertesi günü o gece <clears throat> yattığımda yatsı namazından sonra nur yüzlü bir ihtiyar çıktı karşıma ve bugüne kadar oynadığın numaraları kombine et de oyna dedi. Sonra kayboldu. Ertesi gün oğlumun beyin doktoru, Ankara Şehir Hastanesi'nde yatmakta olan oğlumun beyin doktoru karar için, ameliyat edelim mi etmeyelim mi kararı için bizi çağırmıştı. Ve öğlen üzeri eşim de savcılıkta bir işi, miras, dedesinden kalan bir mirasla ilgili görüşmeye gitmişti. Ben ise kızımın çantasını, ağır kitap çantasını anneannesinde kalıyordu o ara. Anneannesine götürmek üzere yüklenmiştim. Ve oradan kayınvalidemin evinin yolunda geçerken ortaokuldan sınıf arkadaşım olan Gökhan Bayi'nin sahibi Mehmet'in oraya girdim. Parasını da peşin verdim ve taslaklara, kağıtlara yazdığım ve kombine ettiğim sayılarımı orada masanın üzerinde oynadım. Bir kolonda, tek bir kolonda sayısal loto oynayacaktım. Sonra ben orada oynamaya başlayınca üzerime bir prizma gibi bir ışık düştü. Ve o arada kapının önünde de Polatlı'dan Avukat Olcay İnce, Basriköy'ünün eski muhtarı Adem Köse ve ortaokuldan sınıf arkadaşım Abdullah Tekeli vardı. Ve onlara el salladım. Onlar bana baktılar. Ben yalnız oynamaya başlayınca o ara içeriye 7 kişi girdi. Dev gibi 7 kişiler. Hatta bir tanesi video kamerada kapının ağzında içeri giriyor, bakıyor. Oradan bir sakız alıyor. Sanki bu dünyanın insanı değildi gibiydi. Ve Bu dünyanın değil başka bir çağdan, zamandan gelmiş gibiydi. Baktı falan. Sonra fark ettim ki içeriye giren bu 7 kişi bir anda küçücük yerde dışarı çıkmadılar. İçeride kaldılar. Küçücük yerde ne oldular? Bir anda yok oldular. Sonra ben 10 numara olayının işte şikayetlerinde falan bulunduktan sonra tanık gösterdim o kapının önünde selam verdiğim arkadaşları. Savcılığa da bildirdim, emniyete de bildirdim. Ancak haklarında hiçbir işlem yapılmadı. Ve o içeri giren 7 kişiyi de bir daha ne Polatlı'da gördüm, ne sokakta gördüm, ne caddede gördüm. Aynı iş, aynı durum Mayadrom Ajans'a gittiğimde Diriliş dizisinin Cengiz Han rolü için oradan yönlendirildiğim Yetenek Avcısı'nda da aynı şey oldu. İki kere yukarıda çekim yapıldı. Birinci çekimden sonra bir daha göz atın abi aşağı inin dedi. Aşağı indim. O arada 5 tane peri kızı gibi giyinmiş pastel renkte ipek giysiler içerisinde 5 tane kız geçti. Ve sondan üçüncüsü bana tebessüm etti, döndü. Ben de ona tebessüm ettim. Geçtiler. Sonra ikinci kez yukarı çıktım. 3 dakikalık bir çekim daha yapıldı. Aşağı indim ve kameranın, kompütürün başındaki bayanı tamam mı, kabul oldu mu Cengiz Han rolüm dedim. Kadının gözleri fal taşı gibi açıldı. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. İki çekiminizde de görüntüler aşağıya kompütüre düşmedi dedi. Sonra ben de anlamadım dedim. Ben de anlamadım dedi böyle heyecanlı ve korkulu bir sesle ve yüzle. Sonra otobüse bindim, geri geldim. Polatlı'ya geri döndüm. Otobüste aklıma geldi, gözümün önüne canlandı. Ben ikinci kez yukarıya kayıt ajansta, Yetenek Avcısı ajansta ikinci kez ki oraya Mayadrom Ajans'tan yönlendirilmiştim. Aşağı indiğimde baktım, odalara baktım, bahçeye baktım. O 5 tane peri kızı gibi olan, balerin gibi olan kızların hiçbirisi yoktu. Yalnız o arada bir de oturduğum sırada aşağıda kompütürün yanındaki bankta, koltukta karşıda bir kadın da küçük bir çocuğun başını okşuyordu, ona bir şeyler söylüyordu. Ama yemin ediyorum Allah şahit, ikinci kez çekimden sonra aşağı indiğimde ne o kadınla çocuk vardı aşağıdaki odalarda, ne bahçede vardılar, ne de o 5 tane peri kızı görünümündeki kızların hiçbirisi yoktu.
Sonra İş Bankası'na para yatırmıştım. Beni pazar akşamı e-mail ile bankaya çağırdılar. Yarın pazartesi günü bankamıza uğra diye. Gittim. Siz de o aşağıdaki girişteki şef ya da müdür bilmiyorum. Hocam siz para yatırdınız mı dedi. Evet yatırdım. Kaç lira? 100 lira yatırdım. Hangi bankamatikten? İşte güneye bakan, kıbleye bakan bankamatikten dedim. Rengi kireç gibi oldu. Ne oldu müdür bey dedim. Şuraya kağıda yaz dedi olanlar dedi. Yazdım. Sonra da ne oldu dedim. Dediğiniz saat doğru dedi. Öğleden sonra zannedersem 3 gibi, 3'ten sonra yatırmıştım parayı. Yatırılan para doğru, saat doğru ama bankamatiğin başında kimse görünmüyor dedi. Yine Polatlı'da Duatepe Otel'de çalıştım. Orada da iki kez oldu. Kameraların kayıtlarına rağmen para vermiştim patrona. Kime ne zaman verdim dedi. Aç kamerayı göster dedi. 4 kişi, ben de dahil 4 kişi, müdür, Ahmet Bey ve ondan sonra aşçı arkadaş Sarobalı baktılar ve kameralarda ben yoktum. Yine birine kahvaltı tabakları hazırlamıştım. Sabah otelin ortağının Ömer Bey'in arkadaşıymış. Aradım telefonda, böyle bir şahıs geldi dedim. Tabakları yalnız getirip bırakmamış. Servis büyük porselen tabakları. Ben bırakırım demişti. Bırakmamış. Hesabında aşçı bayanlar, arkadaşlar, hocam siz resepsiyonda siz görevliymişsiniz. Tabaklar gelmedi dedi. Ahmet abi onu soruyor dediler. Kameraları açtılar. 7 tane kameranın kaydettiği, mobese kameranın kaydettiği kayıtlarda hiçbirinde ne ben vardım, adamı gösterecektim. Kim aldı o yemek tabaklarını diye. 7 tane kameranın kaydettiği kayıtlarda yoktular. Bu iki olayda da birincisinde uluslararası kısa film yapımcıları gelmişti. Sormuştum kendilerine ne iş yapıyorsunuz diye. Bir akşam ilk olayda kısa film yapımcıları geldi kaldı otelde, Duatepe Otel'de. İkinci olayda da beyin enerji uzmanı, Muğlalı bir müteahhit olan beyin enerji uzmanı ile başka bir bayan, Almanya'dan bayan beyin enerji uzmanı geldi kaldılar otelde. İsmini hatırlamıyorum şu anda. Yorum sizin. Ankara'da birçok sinema filmine, dizi filmine başvurdum. Ve de üst rollere seçildim. O sıra mafya rollerine seçmişlerdi sinema ve dizi filmlerinde. Hatta bir de kuzeylerden aşağı inen Kuzey Kutbu'ndan Rusya tarafından aşağı inen bir iki kardeşin arasındaki kavgayı, hesaplaşmayı, rekabeti anlatan bir dizi film içinde çekilmiştim. Yemin ediyorum hiçbirinden bir cevap gelmedi ve filmler de ortaya çıkmadı. Sonra Eskişehir'de 8. noterde oğlumla ilgili bir belge hazırlatıyordum notere. Ertesi gün gittiğimde selamünaleyküm dedim ve korkuyla ayağa kalktılar girişteki veznedar bayan, onun hemen yan tarafındaki noter bey ve arkadaki 3 tane çalışan bayan arkadaş ayağa kalktılar. Korkuyla kireç gibi bir yüzle hiçbir şey demediler. Ben de bir şey demedim. Sonra belgeyi aldım çıktım. Camda yüzüme üstüme başıma baktım. Bir şey mi var diye. Hiçbir şey de yoktu bende. Ama ben de sormadım. Bilmiyordum çünkü. O zaman 2016'da ilk bir şeyler başlamıştı. 2 yıldır yemin ediyorum bunun için hatta eşim aşılardan sonra böyle oldun demişti bana. Onun hatırı için evlilik yıl dönümünde hediye alacak param olmadığı için onun hatırı için psikiyatriste gittim. Hepsini anlattım. Beyin insana oyunlar oynuyor hocam dedi Ali Bey Polatlı'da. Doktor Ali Bey. Ben de doğru. Beynimin işi gücü yok. Canı sıkıldıkça bana oyunlar oynar dedim. Sonra çıktım. Ben çıktıktan sonra isterseniz dedim bir kameraları, kayıtları inceleyin, mobese kayıtlarını. Hipokrat yeminimiz var. Asla kayıtları inceleyemeyiz, bakamayız dedi. Sonra aradan bir, bir buçuk ay sonraydı zannedersem Polatlı Müftülüğü'ne gittim. Yaşadıklarımı anlattım. En sonunda da 2 yıldır etrafımda sadece namaz kılarken değil, namaz kılarken aynı zamanda dualar da okunuyor. Sabah namazı kıldığım sıralarda dua sesleri de duyuyorum etrafımdan. 2 yıldır ben neredeysem orada yüzlerce ışık küresi görüyorum. Bunu söylüyorum ama kimseyi inandıramıyorum. Rabbim hepsine şahit. Yine 2021 ya da 2022 yılında gökyüzünde yemin ediyorum 2 tane kuyruklu yıldızı gördüm. Yine bir seferinde gökyüzündeki o parlak ışık mıdır, yıldız mıdır, uydu mudur? Oradan bir ışık düştü ben balkonda otururken ve önce çatıya doğru geldi. Oradan yansıması camın önüne geldi. Camın bir tanesi açıktı en baştaki. Şu gördüğünüz cam açıktı. Bir bulut geldi. Bulut karşımda durdu. Yarı insan büyüklüğünde ve yarı bele kadar görünüyordu. Bir süre durdu. Sonra ben camın açık olan tarafından dışarı baktım. 15-20 saniye sonra tekrar seri bir şekilde parlak bir ışık yolu şeklinde ince bir ışık yoluyla o geldiği gökyüzündeki yıldıza ya da uyduya döndü.
Daha birçok olaylar yaşadım. 2020 yılında kayınpederim vefat etmişti ve evde yalnızdım. Ev halkı kayınvalidemin evindeydi ve ben 8 tane zeytin aldım. Ki zeytini çok severim. Hayatta en sevdiğim yiyecekler zeytinle sirkedir. Çocukluğumdan beri sürekli sirke içtim ve doktora gittiğimde kontrole götürmüştü eşim. Sen hiç hastalanmıyorsun, hastaneye doktora gitmiyorsun diye. Ben de maşallah demiştim. Gittik ve sen dedi hiç dedi sigara içmedin hayatında değil mi dedi. Bu arada sigara sağlığa zararlıdır. Onu da belirteyim. Yo, 10 yaşından beri burnum kanadığı için sigara içtim dedim. Halen de içiyorum dedim içime çekmeden. Damarlarınız tertemiz dedi. Ben de gülmeyin doktor bey dedim. Ben dedim çocukluğumdan beri 10 yaşımdan beri her gün çayımın içerisine önceden direkt içerdim. Şimdi çayın içerisine katıyorum. Sirke içiyorum dedim. Bana vallahi hocam o sirke sizin damarlarınızı tertemiz yapmış. Bir tane yağ, kirlenme, dolma, tıkanıklık yok dedi elhamdülillah. Ondan sonra zeytini de çok severim. Hayatta tek bir yiyecek ömrünün sonuna kadar o yiyecekten başka yok deseler zeytin yerim. Neyse konuya dönelim. 8 zeytini aldım. Bir bardak meşrubat mı aldım, çay mı aldım yalan söyleyemeyeyim şu anda içecekti. Salona geçtim ve salondaki 3-4 zeytin yedim. Sonra Facebook'ta dedim bir tane de karikatür ya da resmimi paylaşayım dedim. Aktör Ferhat Demirbaş sayfama. Paylaştım. O arada gözüm salondaki ay yıldızlı belediyenin hediye ettiği, Polatlı Belediyesi'nin hediye ettiği saate ilişti. Saat Rabbim şahit 21:50 idi. Beşinci zeytini ağzıma atarken başımı kaldırdım içeceğe yudumlamak için. Gözüm bir ilişti. Sabah saat 02:25. Yani 4 saat 25 dakika ileriye, zamanın ilerisine geçtim. Ama o anda tüylerim diken diken oldu. Şu anda yaşıyorum. Tekrar tüylerim kalktı. Yemin ediyorum Allah şahit. Sonra saat bozuldu herhalde dedim. Çıktım, baktım saniyesi bile çalışıyor. Mutfağa geldim. Mutfağın saatinin de normal çalıştığını gördüm. Televizyonu açtım. Televizyonun saatleri de aynı kanallarda 02:25 olmuş. Ondan sonra cep telefonuna baktım 02:25. Polatlı'daki Gökhan Bayi'deki olayda da sen dediler o dükkana hiç gitmemişsin. O anlattığın süre içerisinde sen dükkanda yoksun dediler. Nasıl yani dedim. Polis ifadesinde Polatlı Asayiş Şube kayıtlarında Nemrut Başpolis'in olduğu onunla tanışıyorum yalnızca daha önceden. Onunla irtibat kuruyordum benim 10 numara olayıyla ilgili. İfadede, yazılı ifadesi elimde şu anda. Polis kayıtlarında, savcılık kayıtlarında da, Ankara Savcılığı'nın kayıtlarında da var. Hocam sen kendinden orada olduğundan 34 dakika ilerisini anlatıyorsun dediler. Yani iki kez birinde Gökhan Bay'de, birinde de evde, birinde 34 dakika, evdekinde de tam 4 saat 25 dakika zamanın ilerisine geçtim. Elhamdülillah ya Rabbi şükür. Şükürler olsun Allah'ıma. Zaten trafoların yanına, çamaşır makinesinin yanından geçiyorum. Çamaşır makinesinin programının bitmesine bir dakika kalmışken hiç dokunmadan 20-25 santim gerisinden geçtiğim halde bir anda 25-30 dakika ileri atıyor çamaşır makineleri. Hoparlörlerin yanından geçiyorum. Belediye hoparlörlerinin hoparlörler guruldamaya başlıyor. Trafoların yanından, yani birer kere oldu bunlar. Trafonun yanından geçtim, büyük yol üstündeki trafonun, rahmetlik Ülfet dayımın evinin yakınındaki trafonun yanından trafo huruldamaya başladı. Sonra Avukat Gürhan Gökçe kardeşimin oturduğu bürosunun olduğu yerin altındaki Yavuz kardeşimin kahvehanesine girerken ben böyle trafolar horladı derken içeriye girerken elektrikler kesildi. Ben dışarı çıktığımda elektrik tekrar geldi. Ve Rabbimin bana bir güç bahşettiğini, çünkü hayatım boyunca hiç kimseye 7 yaşımdan beri kendimi bildim bileli hiçbir kötülük yapmadım. Böcekler, senelerce böcekleri, evde çıkan hamam böceklerini dahi ıslak peçetenin içerisine koyuyorum. İçine de bir parça ekmek koyuyorum. Bana deli diyebilirsiniz ama o şekilde canlı olarak dışarı atıyorum. Bir tane karıncayı öldürmedim çocukluğumdan beri. Yere bakarak gidiyorum ve ev halkına da söylüyorum. Aman yavrum, bakarak geçin, bir karıncayı öldürmeyin. Sinek hiç öldürmedim ki binlerce alim ki rahmetli dedelerim de, babamın annesi, babası da, annemin babası da dahil buna. Sinekleri sineklikle şakır şakır öldürürlerdi. Birçok alimin de ben yüzlerce, belki de binlerce sinek öldürdüğünü eminim. Allah'ın verdiği hiçbir canın kıyılmasına gönlüm razı değil. Hele bu kedilerimize, köpeklerimize hükümetin yaptığı bu katliam, bu öldürme yasası en nefret ettiğim olay ki Rabbim bu yaşadıklarımdan sonra ve sahi bu arada bir de Ankara'da oğlum hastanedeyken Medikana'da, Ankara Medikana'ya gittiğimizde ben ne zaman oraya gittiysem oradaki çalışır vaziyetteki makinelerin hepsinin bozulduğu haber verildi. Oğlumun o beyin enerji için tedavi olanların yatırıldığı makinede. Daha hastanelerde biliyor zannedersem bunun. Edirne'de şeyde çalıştım.
TOKİ bloklarının inşaatlarında çalıştım. Ondan sonra orada da rahatsızlandım. Hastaneye gittim. Murat Hüdavendigar Hastanesi'ne gittim. Orada da röntgen çekilecekti. Girdim. Oradan bayan bir şeyler hareketler yapıyor masanın başından, cam bölmenin arkasından. Sonra ben geçtim röntgenin önünde, çektiler röntgeni. Hışımla geldi bayan. Neden dedi söylediklerimi dinlemiyorsun? Sonra oradan bir ses ver dedi arkadaşı olan erkek gence. Ses gelmedi. Hakikaten ses yokmuş ya dedi. Ben de dedim gittiğim her yerde birçok yerlerde makineler susuyor, trafolar susuyor, bankamatikler susuyor. Polatlı'da bankamatik makinesine Perpa'nın altındaki hem dükkan hem sayısal otobayi olan yerde konuşurken parmağımı bankamatiğe bastım. Bankamatik diyorum, sayısal loto makinesine bastım. Sayısal loto makinesi bir anda kapandı. Adamın rengi kireç gibi oldu. Yine İş Bankası'nda geldim. Tam para yatıracağım. Parmağımı dokundum. Dokunur dokunmaz zıt etti. Şimşekler çaktı bankamatikte ve bankamatik kapandı. Tekrar içeri çağırdılar, ifademi aldılar falan filan. Daha bir sürü olaylar var da anlatacak. Ben bu kadarını söylüyorum. Sonra bir gece Polatlı'da rüyamda rahmetli Turgut Özal'ın ki ölüm vefat tarihi ben Kıbrıs'ta yedek subayken 17 Nisan'da olmuştu. Ekibiyle beraber geldiler rüyamda kapıya. Buyurun bir çay kahve için Sayın Cumhurbaşkanım dedim. Yok, Ferhat Hoca ne alemde bir onu görelim diye geldik, yüzünüzü görmeye geldik dediler. Bir hafta sonra Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geldi aynı şekilde devlet erkanıyla. Kapıyı çaldı, açtım. Buyurun bir çay kahve içelim. Aynı şekilde o da yok sadece Ferhat Hoca'yı merak ettik. Nasılsınız görmeye geldik dediler. Ya çok olaylar var ama onları çoğunu da anlatmaya gerek yok. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ama ben 16 Temmuz 2020'den beri devletin bildiği, hükümetin bildiği, Adalet Bakanlığı'nın bildiği, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bildiği, savcılıkların bildiği, birçok insanların bildiği ve beni Polatlı'da inkar ettikleri, hep hakkımda yalan söyledikleri, şahit gösterdiğim yerlerin asla şahit olmadığı bir gerçek var. 16 Temmuz 2020'de uğradığım haksızlık hala çözülmedi. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Rabbim cümle inananları korusun, cümle mazlumlara özgürlükler nasip eylesin.
Ve zalim Rusya'yı, zalim Çin'i, zalim Amerika'yı, zalim İsrail'i ve cümle zalimleri ve ülkemizdeki bütün zalimleri de kahru perişan eylesin inşallah. Hepsi yaptıklarının cezasını bin kat yaşasınlar Rabbim. Ey yüce Rabbim, hepsinin cezasını en ağırından ver ya Rabbim. Bu mazlumları Rabbimin Maide suresinde göktekilerde, yarattığım göktekilerde, yerdekilerde sizin gibi birer topluluktur diye biz kullarına onlara iyi davranın, onları sahip çıkın, onlarla iyi geçinin dediği halde Allah'ın emrine karşı gelerek bu masumların hakkında ölüm kararları veren, ölüm kanunları çıkaran, uygulattıran ve uygulayanların hepsini Rabbim kahru perişan eylesin. Soyunu sopunu kurutsun. Acımıyorum. Kimseye de acımayacağım. Mazlumlara zulmeden Çinli, Doğu Türkistanlı kardeşlerime zulmeden Çin'e de, Rusya'ya da, ülkemizdeki hayvanlara zulmeden, ölümlerine ferman çıkaranlara da, İsrail'de Filistinli Gazze'li yavrularıma, kardeşlerime de zulmedenlerin hiçbirine cezalarının en ağırından verilmesini istiyorum. Acımıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ne mutlu Türk'üm diyene Rabbim cümle inananları korusun. Kalın sağlıcakla. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la galibe illallah, la galibe illallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.